O adamı vur diyorlar, öldür. Ancak seni vurursun diyorlar. Başka kimse cesaret edemez falan. Bakıyor çamın dibinden şöyle. Ya diyor bu adama kıyılmaz diyor ya. Türk o adam yani, gavur falan. Anladın mı? O parmak köylerinden o adam aslı. Neden söylüyor? Tamam diyor. Sana kurşun sıkmayayım arkadaş diyor. Git işini yalnız bizim diyor vatandaşlarımıza en ufak bir hareket yap. Böyle anarşist değil yani, yaptı zaten. O zaman anarşi yoktu ya. Ondan sonra tamam diyorlar. Ondan sonra alay komutanına haber geliyor Adana'ya. Jandarma alay komutanına. Diyorlar ki bana diyor değil mi? Mustafa Çavuş, Arnavut Mustafa Başçavuş neden vurmadı o adamı? Sebebi ne? Çağırıyorlar babamı. Sayın Beyler Adana'ya. Sen atsın o üst at makam. Efendim. Deniyor. Buyurun komutanım diyor, ben emretmişiz diyor. Niye vurmadı o adamı diyor. Efendim diyor, özür dilerim diyor. Biz, biz bizden Müslüman Türk diyor. Yabancı bir kişi deyip öyle bir babayı da kıyamadım diyor. Aynen böyle. Oradan alıp Kadirli'ye sürüyor. O günü. Ben de ufamda kırk günlük bebek. Falan filan derken efendim geceleyin Kıçı Kırık Çetesi'nin diyor takibine çıkacaksınız diyor. Alay komutanı diyor, askerlik bu. Emir emir yat yat kalk kalk. Bizi Hatay'da götürdü. Kenan'ın içine yatırdı adam. Yat diyor. Ne işiniz var orada çıplak kadınlar içinde? Aynen. Çamur mamur. Ya yatacaksın. Her tarafı çamur olsun. Yüzün gözün çamur olsun. Askerlik böyle. Çok kötü yani. Öyle acemilik. Neyse. Ondan sonra ne diyor değil mi? Kırık çetesine çıkacaksın diyorlar. Maraş Andırın istikametinden geliyormuş o kırk kişi. Babam dört asker bir de kendisi. At üzerinde o Kadirli Vadisi var böyle iki tarafı dağ böyle dere şeklinde Maraş istikametine doğru uzanır o yol. Babam çok vurucuydular adam yani. Böyle beş kuruş elinde tutturmuş askerin tek kurşunda burada bu beş kuruşa vurulmuş. Hiçbir kılına zarar gelmeden şimdi. Öyle vurucuymuş yani. Anladın mı? Efendim ondan sonra efendim o vadide kırk kişi karşısına geliyor. Bir babam, bir dört kişi de asker. Yaya tabii. Geliyorlar işte komutanım işte biz acıktık, susadık.
Maraş Andırın müfrezesini bunlar vuruyorlar. Öldürüyorlar askerleri. Elbiselerini giyiyorlar. Silahlarını alıyorlar eline. Nereden gelip nereye gidiyor çocuklar diyor. Efendim diyor biz e, Andırın müfrezesiyiz diyorlar. Kıçı Kırık çetesinin takibine çıktık diyorlar. Ben de onları takibe çıktım. Allah belasını versin onların diyor. Baba. Dedim diyor, gece çıkacağız arkadaş diyor. Olacaksın bunları. Falan. Gece karanlıkta bunlar hemen taraf taraf etrafı sarıyorlar babamı. Dört askerle beraber etrafı sarıyor. Kırk kişiye bunlar. Karanlıkta karşıtlı iki taraflı çember altına alıyorlar. Ateş başlıyor. Mavzer patlar mı patlamaz eyvah çocuklar biz bilemedik bunlar ta kendileriydi diyor. Kıçı Kırık çetesini. Eyvah diyor. Ama gecenin neyse dört asker vuruluyor. Sonra kendisi vuruluyor. Neyse efendime söyleyeyim Atatürk'e bunlar haber gidiyor. Arnavut Mustafa Çavuş şehit düşmüştür efendim diyor. Atatürk'ün yakın arkadaş. Öyle mi öyle? O kırk kişinin diyor kafaları kesilecek, vurulacak.
Tarih adam.
Vurulacak. Bir çuvala oldum o kafaları görecek ben kırk tane kafayı. Şey yani, o kafayı kesilecek diyor bunlar diyor. Şu kafayı istiyorum, gövdesini istemiyor. Adı alay çıkıyor her tarafa dağılıyor. Bir türlü bulamadık herhalde diyorlar. Biz diyorlar bu kırk kişilik adamları bulamadık. Ondan sonra Atatürk'e annem telgraf çekiyor. Kızım Fatma, yetimleri topla Ankara'ya gel. Sana bir ev tahsis ettim. Ömür boyu da maaş bağladım. Hemen gel diyor. Annem Atatürk'ün metresine hemen gitsin. Gitmedi. Yani Tufanbeyli'de şeyde doğuda Galatasaray bölgesinde büyük çiftliğimiz vardı. Biz bir şeye muhtaç değiliz ki. O Sayın Metin ne adam varsa bizim ekmeğe girdi. Annem rahmetli gelirdi şeyden, ben hatırlıyorum. Gelirdi araba, kırk tane elli tane araba, van arabası. Öteki kamyon araba yok. Abi bir ucu oprun dibinde, bir ucu bizim evin önünde. Arabalar düşün artık. O koşar, çuvallı kalan koşar gelir Fatma'nın çiftlikten gel.
Arkadaşım ağrın yok mu? Sözünü ballan kesiyorum. Ağrın yok. Yok. Ama işte bu. Hadi.
Ondan sonra gelene sen ne istiyorsun? Buğday istiyorum. Sen ne istiyorsun? Un istiyorum. Verin. Çuvalla. Hayrını dağıtırdı böyle. Her kıçı kırık çetesini bulamıyorlar. Eder diyorlar, paşa diyorlar, bulamadık diyorlar. Adana alayı. Bütün o dağları geziyor. Yok, yok, yok. O zaman diyor, Kadirli, Kadirli ilçesini diyor, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden hepsini yakın diyor. Oradaki insanlar hepsini. Yalnız iyi adamları diyor, çadıra çıkarın. Atatürk söylüyor bunları. Geri tarafı baştan sona doğudan, batıdan, kuzeyden hepsini yakacaksın. Evin önünde diyor.
Emir emir, Atatürk'ün emri bu. Atatürk olsaydı böyle mi olurdu bu kepekler? Şimdiki anarşistler. Bunlar korkak adamlar. Ondan sonra başlıyor. Diyorlar Cihan Efendi sen ailen al çadıra. Sen iyi adamlar al dediler yani iyi insanları, kötülük yapmayan adamları alıyorlar çadıra. Doğudan, battan, kuzeyden ateşliyorlar. Onlar hepsi ilçenin içine saklanmışlar. Dağda değillermiş meğerse. Hepsini yakalanıyor. Kozan'a gelirken köprü başı var orada. Köprü başında bunları idam ediyorlar, asıyor bizimkiler. Hepsini. Atatürk'ün emri kelleleri de kesiyorlar bıçağla. Asıyorlar orada, asıyorlar. Bu kafası kesilecek. Koşuyordu bir yaralı maralı. Kırkını da. Ha dedi. Hatta ben Kadirli'ye gittiğimde ha dedi, dedi, tabanca da var. Emekli de oldum yani. Ha, şimdi takmıyor bir şey. Ağır bu şey. Onlara uğraşıyor. Ondan sonra bir tanesi dedi ki Mustafa Bey dedi şu köpeği görüyor mu dedi. Ama adam böyle iki büküm böyle. Ha öyle falan. doksan, doksan beş falan yaşında var. Bu köpek de dedi babana silah atarlar. Yapma ya diyor, avradını siktim pezevenk. Durma be. Aman abi dediler vurmaya. Ölüyor zaten bu pezevenk. Moralim bozuldu o anda. Falan neyse uzatmayalım. Hepsini kelleler Atatürk'e gitti. Öyle telgraf çekti. Anneme aradım. Onlar da annem de gitmedi. Ben Atatürk'ün metresi dedirmem. Anam bir erkek gibiydi böyle görsen. Başında fotel. Ayağında çizme. Bir tabanca burada. Bir tabanca burada. Anladın mı? Sayın Belediye'de en güzel kadın oydu. En güzel kadındı bayan olarak en güzel de oydu. Böyle şey edersin, onca böyle dersin. Evet, iyi hatırlıyorum. Bize bana dedi ki oğlum dedi çiftliğe gidelim de e, eşyaları şeylerimizi alalım. Kanunların gelsin arkadaşları biz atı üstünde. Ben onun terkisindeyim. Vallahi. Oprunun dibine geldik. Sıcak hava. Belki sıcak yaz günü. Cehennem gibi sıcak. Oprunun dibinde güzel suları tutup içmeye başladık falan. Rahmetli tuttu. Şapkayı çıkardı. Kollarını çemledi. Ayaklarını, çoraplarını çıkardı. Çizmesini çıkardı. O suyu üfte. Oh diyerek başladı. Elde yüzünü yıka, kafasını tutuyor böyle. Soğuk buz gibi ama. E bu inanın bu buzdolapta duran sulardan daha soğuk. İleride ben de tabii göreceksiniz. Ondan sonra kafasını tuttu. Ayaklarını buraya kadar soktu suya. Havuz gibi yer var ya. Oraya kadar da soktu. Orada zatürre olmuş. Terli ya. Bu zatürreden de vefat etti.